ActionScript içerisinde satır sonları noktalı virgül söz dizimi işaretiyle bitirilir. Bu zorunlu olmayan bir kuraldır ancak kod kalıplarını birbirinden ayırmak için kullanılmak durumundadır. Örneğimizdeki kodları incelediğimizde her satırın sonunda noktalı virgül işareti kullanılmıştır. Bu, o kod bloğunun bittiğini göstermektedir. Alt alta yazılan kod bloklarında noktalı virgül kullanmasak bile kodlar düzgün bir şekilde çalışacaktır. Denemek için balık adam sembolüne ait kodların sonunda yer alan noktalı virgülleri silelim. Uygulamayı çalıştıralım. Sorunsuz bir şekilde kodların yorumlandığını göreceğiz. Kod panelimize dönelim. Bunun sebebi her bir kod bloğunun Enter tuşu ile bir alt satırına inip ayrı bir satırda yazmamızdan kaynaklanmaktadır. Flash kodları satır satır okuduğu için herhangi bir sorun yaşanmamıştır. Bu kez noktalı virgülleri yazmadan alt satırlardan birini diğerinin hizasına çıkaralım. Backspace ile kodun başını silerek bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Hatta iki kod bloğu arasında bir boşluk da verelim. Artık iki kod bloğu aynı satırda ve aralarında noktalı virgül de bulunmamaktadır. Bu şekilde uygulamayı çalıştıralım. Gördüğümüz gibi kod hata verdi. Flash değişiklik yaptığımız bu satırdaki kodları ayrı olmadıkları için anlamlandıramadı ve sintaks hatası verdi. Koda geri dönelim ve birinci kod bloğundan sonra noktalı virgül yazalım. Uygulamayı tekrar çalıştıralım. Sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Noktalı virgül satır sonlarını belirlememizde ve kod bloklarını ayırmamızda kullandığımız bir söz dizimidir. Satır satır yazılan kodlarda kullanmak zorunlu olmamakla birlikte kodların ayrıştırılması için kullanmayı alışkanlık haline getirmek faydalıdır. Volkan Çelebi, Yönetim Bilgi Sistemleri Şubesi, Eğitim.